8 kere 1 8. Trafik kurallarını bilmeliyiz. 8 kere 2 16. Araba yayaya çarptı. 8 kere 3 24. Dolmuşa binince kapıyı ört. 8 kere 4 32. Kaldırımda itişilmez ki. 8 kere 5 40. Taşıtlardan kork. 8 kere 6 48. Yeşil ışıkta geçeriz. 8 kere 7 56. Tehlikelidir tren hattı. 8 kere 8 64. Arabalar der düt düt. 8 kere 9 72. Kırmızıda geçilmez ki. 8 kere 10 80. Ayıp olur bunları bilmezsen. 8 kere 1 8. Trafik kurallarını bilmeliyiz. 8 kere 2 16. Araba yayaya çarptı. 8 kere 3 24. Dolmuşa binince kapıyı ört. 8 kere 4 32. Kaldırımda itişilmez ki. 8 kere 5 40. Taşıtlardan kork. 8 kere 6 48. Yeşil ışıkta geçeriz. 8 kere 7 56. Tehlikelidir tren hattı. 8 kere 8 64. Arabalar der düt düt. 8 kere 9 72. Kırmızıda geçilmez ki. 8 kere 10 80. Ayıp olur bunları bilmezsen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.